O bakışlar oldukça yer. Sana kim hayır der ki o bakışlar oldukça yer. Benimle çıkar mısın? Benimle gezer misin?
Evet mi hayır mı hadi de de.
O zaman dans. Sana kim hayır der ki o bakışlar oldukça Yo. Lokum gibi tatlı mı tatlı, o dudakları ballı ballı. Alışkanlık yaptı bende, bir dokundu canım yandı. Lokum gibi tatlı mı tatlı, o dudaklar ballı mı ballı. Alışkanlık yaptı bende, bir dokundu canım yandı. Arkadaşlarla bardaydık, içtik, güldük, eğlendik. Arkadaşlarla bardaydık, içtik, güldük. Kurtları döktükten sonra bir köşeye çekildik. Arına bir ıslık geldi.
Benimle oynar mısın?
Ki o bakışlar oldukça yer. Sana kim hayır der ki o bakış.
Merhaba.
Merhaba, selamlar.
Selamlar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ ol, siz sormalı.
Nasılsınız? İyi ben de.
Selam abim.
Evet. İyi, akşamlar.
Merhaba, sen de hoş geldin Tuğba.
Hoş bulduk hocam.
Keyifler nasıl?
İyi akşamlar İsmail abi.
İyi akşamlar Serkan.
Biraz zor valla.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
İyidir vallahi, sağ ol, sizi sormalı.
Beni alma. Oldu.
Vallahi iyilik güzellik uğraştırıyorum. Şarkını dinliyoruz abi.
Kamerayı aç.
Serkancığım ya nazlanma ya, gel yüzünü bir görelim.
Ya e, o zaman bir dakika bekletebilir miyim acaba?
Tabii ki, no problem, bekleriz. on beş dakikada beklerim.
Teşekkürler.
Evet.
Abi nasılsın?
Senin, Meryem senin e, senin görüntün yok mu?
Açıyorum. E, annem vardı yanımda. O da konuşmak istiyor da.
Tabii anneyi de görürüz. Bu, şu an kalabalığız. Dört kişi var yayında. Bakalım içinize en çok konuşan kim olacak?
O da o da yatağın içinde.
Kesin Tuğba, kesin Tuğba konuşacak değil mi Tuğba?
Hocam, abi ben bugün çok konuştum ya. <laughs> Vallahi az konuşayım bugün.
O, o zaman bu ne demek oluyor? Isındın. O zaman tutmayın Tuğba'yı.
Kapıyı da kapadı. Komşular duymasın diye şimdi bize şarkı söyleyecek.
Yok. Orada yayın kaydı, kaydolmuyor. Ortak yayın olmadığı için orada ayrı telefonla kaydediyor.
Güzel bir fikir. Tuğba, Meryem, Serkan bir arada. Serkan'ı zaten bekliyoruz onu, bir dakikası var. Meryem ne oldu? Açamadın.
Açacak, içeriye gitti.
He. Ama göreceğiz değil mi?
Ben ben
Nasılsın İsmail abi?
İyi vallahi.
annesiyim.
Ha öyle mi? Merhaba anne, anneye buradan selamlar.
Evet.
Ee, sizi göremiyoruz ama.
Gelsin dur. Nereden açılıyor? Ve aleykümselam.
Kamera, kamera. Kameraya.
Dur.
İsmail abi beni yayına aldığın için teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederiz.
Dur şuradan aç.
Mizgin Y K'nın selamı var. Çok yazdı da.
Aleykümselam. Sen de selam söyle.
Vay vay.
Sen de selam söyle.
Serap Y K.
Görüyor mu bizi?
Serap Y K.
Selam söyle bizden de.
Merhaba.
Görüyor mu?
Aleykümselam.
E, göremiyoruz.
Görüyor herhalde.
Kameraya tıkladın mı?
Hı.
Nazlı bir senin selamı var. O da yazdı.
Dur ceketi bir çıkarayım da.
Açık. Açık değil mi?
Hayır, bağlanacaksın. Bağlan.
Bir ben de göreceğim dur.
Tamam gör.
Heh, gördün mü?
Abi.
Dur bir bakayım. İşte bu. İşte bu. Bir saniye hemen geliyorum. Hemen geliyorum, buradayım. Şimdi bir şey soracağım.
Ben Meryem Ay değilim.
Bir şey soracağım. Sen şimdi annesi misin?
Hayır.
Ay.
Hanginiz kız, hanginiz anne?
Bu Meryem'in kızı.
Ben küçüğüm, ben küçüğüm.
Sen Meryem, Meryem
Benim kızım.
se- senin kızın mı? Yapma ya.
Evet. A- annem.
Ben... Ha anne, anne.
Evet.
Bu da benim kız.
Meryem. Peki diğeri kimdi?
Ben buradayım.
Sen?
Meryem bu.
Meryem senin neyin? Aa, peki yanındaki dur, hatlar karıştı.
Benim kızım.
Serkan'ın kafası karıştı. Me Tuğba belki tanıyordur. Tuğba tanıyor musun onları?
Evet, Meryem, Meryem'i görmüştüm geçen en son yayında.
Tamam. Meryem o.
Evet.
Yanındaki kim?
Benim kızım.
Kardeşim. Aa.
Senin...
Evet.
Dur, dur bir dakika.
<laughs> Sürpriz.
Dur bir dakika. Bir dakika. Bunu bana bırakın. <laughs> Annesi sen. Kızın. Adı ne kızının?
Sude.
Sude. Peki
Bu da annem.
yani şimdi o onun anneannesi mi oluyor?
Evet.
Evet.
Ya ne kadar gençsiniz ya.
Teşekkür ederim.
Maşallah maşallah.
Çok çok gençsiniz. Vallahi bir anda böyle.
Sen de çok gençsin abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol ama benim torunum yok maalesef.
Olur inşallah.
Şimdi senin anneannen, senin anneannen belki de benimle, benden belki ya bir iki yaş büyüktür.
Oğlum olur, belki kızım olur.
Anneannenin yaşı kaç? Belki de aynı yaştayız.
Abi senin yaşın kaç diyorsun?
yetmiş üçlü e, kırk dokuz.
Hemen hemen aynıyız. Ya.
Evet.
Ne diyor?
Evet.
Aynıyız dedi.
Aramızda, aramızda dört beş yaş var yani, farklı fazla değil.
Vay maşallah.
<laughs> Genç yaşta, genç yaşta, genç yaşta anne anne olmanın duygusu nasıl bir şey?
Benimle mi? Hayır.
Nasıl bir duygu?
Hiç anlamadım ki. Yani otuz beş yaşındaydım torun sahibi olduğumda.
Yapma ya. Oo, otuz beş. O zaman şöyle söyleyeyim. Ee, Sude kaç yaşında?
on dörde gireceğim.
on dört. Mesela altı sene yirmi yaşında evlenirsen ve ondan yirmi sene sonra da anneannenin anneannesi olmuş oluyor. Bu bir rekordur. Bu bir rekor. Rekor, rekor.
Hayır, on sekizimde kucağıma aldım.
on sekiz.
Yok, on yedi.
Ben kendi telefonumdan gireceğim bir dakika.
Serkan, e, sen evli misin?
Ben bekarım maalesef.
Sen bekarsın.
<laughs> İyi ki de bekarım.
Daha o, o yola kadar daha çok var değil mi?
Daha çok var. Allah nasip ederse.
Daha biz evlenmeyi beceremedik. Ee, bak, sevenlerimiz anne anne olmuş, biri anne olmuş. Vay.
Maşallah.
Ben çok çektim bundan. Senin yüzünden.
Hadi ya. Benim annem, benim annem senin yüzünden çok
Maşallah.
Sen...
çekti diyor mu?
Konserine zorla götürmüştüm. E, söylemiştim diğer e, canlı yayında. Bu Konyaaltı'nda Beach Park'tayken konserim vardı. Anne dedim hadi yürü götür beni. Beni de tek salmıyorlar. Ailece gittik, zorla ikna ettik.
E tabi dikkat edecekler tabii ki. Şimdi biz de konseri geç saatlerde veriyoruz yani. Serkan bile dikkat ederek gelecek yani, değil mi?
Hı hı.
Serkan bu o saatlerde hepimiz yani yakışıklı erkeklerin başına gelmeyecek diye bir kanun yok. Dışarıda. <laughs>
Hı. Evet ama çok kaçmıştın onun için.
Aynen.
Sizin için çok kaçmıştı evden. Azıcık şikayet edeyim.
Vallahi ama bak kaçmadı, yok kaçmadı. Kaçsaydı gelmezdi. Bak kaçmadığına göre demek ki gelmiş.
İsmail abi senin bir tane şarkın var.
Daha geldiğine göre kaçmamış.
Hmm.
Ya şurayı görmüyor musun?
Evet.
Kötü kötü etki yaratacağım.
Aa.
Peki o zaman Sude, anneannesi ve e, Meryem. Tabii ki beni en çok seven Meryem'dir herhalde.
Hı.
Değil mi Meryem?
Evet. Çocukluk.
Ne kadar ne kadar çok seviyorsun beni?
Çok.
Kiraz kadar mı, çilek kadar mı?
Size aşıktı.
Pardon.
Yani şarkıları, şarkılarınıza aşıktı.
Ya biz
Aa, evet biliyorum biliyorum tabii ki. Tabii ki aynen. Tuğba da öyle zaten değil mi?
Hı hı.
Şarkılarımızı çok seviyor.
Çok.
Allah kahretsin.
ilk dinledim.
Ölmek vardır dönmek yoktur.
Hı, evet, ilk dinlediği sizdiniz.
Evet. Peki e, Serkan e, bizim şarkılarımızı e, ne zamandan beri takip ediyordu? iki bin dört yılından beri mi yoksa sonradan mı keşfettin Serkan?
Ben daha sonradan yani iki bin altı iki bin yedi o zaman daha çok daha çocuktum yani. Ee,
Evet.
Balkonuma aşağı.
çoğu kişilerden, çoğu kişilerden yani çoğu Y K C'den e, yaşça küçük biriyim aslında. Yani yaş çok da değildi aslında. Kimine göre yaşça küçük. Ee, ama küçükken C D'lerde bir televizyonda e, ablam işte temizlik yaptığında senin o zaman e, benim yerim ondan ayrılmış e, hareketli şarkılarla tanıdım.
Evet. Evet.
E, çocuk halimizle oynuyorduk, seviniyorduk. E, bu da bende bir bağlılık yaptı.
Evet, şarkı neydi?
Hiç konserime gelebildin mi?
Çocukluğumuzdan bu yana hep
Hiçbir konserime gelebildin mi?
Ne kadar.
gelemedim maalesef.
O heyecanlı günü iple çekiyorum.
Oydu herhalde.
Valla ben de inan ki çok istiyorum hem konsere gelmek hem seninle canlı kanlı görüşmek. E, kısmette varsa olur ya.
Evet. Sen, sen de arada bir canlı yayınlara katılıyor musun?
Ya bir son,
Çünkü Tuğba bildiğim kadarıyla e, selam gönderdiği arkadaşlarla yayın yapıyor. Sen de katılıyor musun yoksa?
yani şeyin mi, Tuğba ablanın mı?
Evet, yoksa senin daha çok e, diğer arkadaşlarla mı yayın yapıyorsun?
Ya ben normalde geçen yıl başlamıştım canlı yayınlara. Benim yayınımda da e, bütün Y K hayranları toplanırdı. Konuşurduk, sohbet ederdik. Daha sonra askerlik geldi malum. Askerden sonra e, birçok kişi tabii Tuğba, Tuğba ablayla biz geçen yıl tanıştık benim yayında.
Tuğba, Tuğba senin elinde kaptı bütün herkesi. <laughs>
Evet. <laughs> Evet, herkes artık herkes bir gruplaşma, hani herkes kendi yayınında güzel hayranlarla e, konuşuyorlar. Ben de asker değilim malum. Erken veda ettim.
Serkan, Serkan senin yayınları özledim inan.
E,
Çoktandır görmüyorum.
İnşallah başlayacağız yayınlara.
Aynen aynen gelir gelir.
İnşallah.
Gelir. Evet. Peki hanginize bu arada ne?
E, ben bu aralar ben bu aralar İsmail abinin şarkılarına saldım. Yani öyle bir slow.
Biz de saldık.
Niye?
Zamandan.
Yeniler, yeniler gelecek.
Çok seviyorum.
Yeniler gelecek.
Vallahi dertli dertli şarkım bu arada hayırlı uğurlu olsun. Bol tıklanmalı olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yani yüreğimize dokundu, kalbimize dokundu.
Aynen.
İnşallah daha güzel nice şarkılara.
Ne böyle dertli dertli
Gidersin.
Niye?
yaralarız of of.
Tutuşmuşuz duman duman, çekeriz of of.
Ben fazla çok güzel.
Yaralarız of.
Tutuşmuşuz duman, şekerimiz ol. Bize böyle
Ben zaten telefondan vereceğim sayfasını şu an.
Dertli dertli.
Ben oradaki söylediğimi vereceğim yoruma.
Ama gerçekten çok güzel bir şarkı ya. Yani o kadar anlamlı, içten dolu ki yürekle okuyorsunuz şarkı yani o stüdyoda. Ee, iyi ki de bir kere daha diyorum, iyi ki de İsmail Y K hayranıyım.
Thank you. <laughs> Teşekkür ederim.
İsmail abi.
Olma. Evet.
İsmail abi, ben bu yılki favori parçam Bana Neden Kıydın Hareketlilerde Şımarık.
Şımarık birine birdenbire takıldım. Şımarık diyorum ama kendimi kaptırdım. Gece yine TikTok'ta videosunu gördüm. Oynaması kıvırması. Mm, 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 mm.
Bum bum bum.
Hoppa. Landır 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 landır. Devamını bilen var mı? Devamını bilen var mı? TikTok.
Of yapma çok yoruyor.
Getirdim. Aa.
Dur.